Merhabalar değerli öğretmen arkadaşlarım. Şimdi EBA'dan daha önce size EBA'da bulunan testleri göndermeyi göstermiştim. Onunla alakalı bir videomuz olmuştu. Şimdi EBA'ya kendi oluşturduğumuz bir testi veya bizde var olan farklı bir yayının mesela bir testini yükleyip nasıl öğrencilere gönderebiliriz ve bunların ödevlerini yapıp yapmadıklarını nasıl takip edebiliriz? Bununla alakalı bir videomuz olacak. Şimdi hemen EBA'ya giriş yaptığımızı düşünerek EBA ana sayfadayız. Yani kendi sayfamdayım şu anda gördüğünüz gibi. Burada sol tarafta butonlar var biliyorsunuz. Daha önce gönderdiğimiz testler neredeydi? Sınavlardaydı. Gene sınavlar sekmesinden, sınavlar butonundan göndermemiz gerekecek bu çalışmayı da. Kendi çalışmamızı da. Sınavlar butonuna tıklıyoruz ve sınavlar butonuna tıkladıktan sonra bakın daha önce gönderdiğimiz testlerin oraya geldik yine. Tarama testleri var, işte yazılı çalışma soruları var, kazanım kavramı testleri var vesaire vesaire. Bunlardan gönderdik daha önce. Ben şimdi yaprak testlerim kısmına tıklıyorum. Yaprak testlerim kısmına, en sağdaki yaprak testlerim kısmına tıkladıktan sonra bakın gördüğünüz gibi yaprak testlerim sayfası geldi. Burada hiçbir test eklememişim mesela şu ana kadar. Ne yapacağım? Yaprak test ekle butonuna tıklayacağım. Sol üst tarafta görüyorsunuz yaprak test ekle butonu. Buna tıkladıktan sonra bana yüklemek istediğim testle alakalı ayrıntılar geliyor karşıma. Bunları doldurmam gerekiyor. Başlıyorum. Test bilgisi gir diyor. İlk önce testin adını yazın. Ben direkt yükleyeceğim testin ismini açıp kopyaladım. Madde ve özellikleri buraya yapıştırıyorum. İşte testin ilişkili olduğu sınıfı seçin. Burada işte artık 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 artık ne ile alakalıysa bunu seçiyorsunuz. Ve yan tarafta sağ tarafta da sarıyla işaretlediğim yerde dersle alakalı, hangi dersle alakalıysa dersi de buradan seçiyorum. Bizimki fizikle alakalı tabii ki. Bunu seçtikten sonra geldim ikinci kısma, dosya ekle kısmı. Burada önemli olan kısım yükleyeceğiniz dosya arkadaşlar JPEG, PNG gibi fotoğraf formatında veya PDF formatında olması gerekiyor. Word dosyası ekleyemiyorum. Word dosyasını PDF'ye çevirmem gerekiyor. O da gayet kolay zaten. Word dosyasını PDF'ye aktarabiliyorsunuz. Ve dosyanız en fazla 100 MB büyüklüğünde olabiliyor. Bunlara dikkat ederek dosya ekleye tıklıyorum. Dosya ekleye tıkladıktan sonra bilgisayarımdaki kısım geldi karşıma. Ben en sağda madde ve özellikleri testini, PDF olan testi seçtim. Aç butonuna, sağ alttaki butona tıklıyorum. Tıkladıktan sonra yüklemeyi yaptı. Görüyorsunuz. Madde ve özellikleri PDF yüklendi buraya. Bana sağ tarafta gördüğünüz gibi soru sayısını soruyor. Soru sayısı kaçsa buraya giriyorsunuz. Benimki 11 soru mesela. Bunu da seçtikten sonra artık geldim 3. kısma, cevap anahtarını oluşturun diyor. Tabii bu bir Test olduğu için aynı hani EBA'nın üzerindeki testler gibi burada gene soru sayısını, cevap sayısını ve cevap anahtarını girdikten sonra artık çocuklar ödevlerini yaptıkça hangi çocuğun ne kadar başarılı olduğuna dair raporları çıkartacak. Aynı EBA testleri mantığında yani. Dolayısıyla ben burada ilk önce kaç seçenekli bir test olduğunu, 3 mü 4 mü 5 mi, kaç seçenekli bir test olduğunu seçiyorum ve arkasından cevap anahtarı butonuna tıklıyorum. Cevap anahtarı butonuna tıkladıktan sonra burada karşıma benim testim geliyor. Testim karşıma çıkmadı çünkü şu anda bir yoğunluk var biliyorsunuz. Ama önemli değil. Burada işaretlenebiliyor sağ tarafta cevap şıkları. Cevap şıklarını işaretliyorum hemen. Cevap şıklarını işaretledikten sonra tamam butonuna basıyorum ve cevap anahtarını da oluşturmuş oluyorum ve kaydete tıklıyorum. Kaydete tıkladıktan sonra karşıma şu sağ alt köşede gördüğünüz işleminiz başarıyla gerçekleştirildi yeşil yazısı çıktıysa eğer sıkıntı yoktur arkadaşlar. Bu karşıma geldi. Daha sonra ben acaba yüklendi mi ve yüklendiyse bunu da göndermek istiyorum. Bununla nerede göreceğim? Bunu ben tekrar sınavlar butonuna tıklayıp sayfayı yenilediğiniz zaman yani karşınıza, evet, gördüğünüz gibi madde ve özellikleri testim karşıma geldi. 11 soruluk testim karşıma geldi. Başka sorular, başka testlerde yüklerseniz bunlar da alt alta sıralanacak burada. Yine bu testin en sağındaki aynı o daha önce yaptığımız tarama testlerinde gönderdiğimiz gibi sağ taraftaki o sarı oka tıklıyorum. Bakın burada listeye ekle, düzenle, sil, paylaş, çalışma gönder var. Paylaşa tıklarsanız ne olur? Paylaşa tıklayıp çocuklara gönderirseniz bu sefer süresiz bir şekilde yani çocuklarla paylaşmış oluyorsunuz. Aynı Facebook mantığında düşünün. Ama çalışma göndere tıklarsanız ödev olarak göndermiş oluyorsunuz. Belli bir bitiş süresi oluyor. Dolayısıyla çalışma gönder çok daha mantıklı oluyor. Çalışma gönder butonuna tıklıyorum. Tıkladım. Bakın gördüğünüz gibi karşıma çocukların hangi şubelere giriyorsam ben çocukların bu şubeleri karşıma geldi. İşte 9A, 9B, 9C, 9D, 10A, 10B, artık kalanı da aşağıda. Madde ve özellikleri konusu 9'ların konusu olduğu için ben 9'ları seçiyorum. 4'ünü de seçtim ve devam ete tıklıyorum. Devam ete tıkladım. Bakın çalışmanın başlangıç tarihi ne zaman olsun? İşte ben bugün seçtim. Yarın da seçebilirsin. Çalışmanın bitiş tarihi ne zaman olsun? İşte ayın 10'u olsun. Bir hafta yeter. Daha sonra işte saatini falan da seçebiliyorsunuz. Devam et butonuna tıklıyorum. Devam et butonundan sonra çalışmanın ismi neydi? Madde ve özellikleriydi. İşte dersimiz zaten fizik. Açıklama, işte dedim ki testi vaktinde ve dikkatlice yapınız veya siz ne demek isterseniz artık buraya da herhangi bir açıklama yazabilirsiniz. Ve daha sonra çalışma gönder butonuna tıkladıktan sonra bakın sağ alt köşede çalışmanız gönderildi diye yeşil bir uyarı veriyor bana. Dolayısıyla buradan başarılı olduğumu anlayabiliyorum.
Peki ben çocukların çalışmalarını yapıp yapmadıklarını, başarı durumlarını nereden takip edeceğim? Şimdi geldim sol taraftaki yine çalışmalar butonuna tıklıyorum. Buraya tıkladıktan sonra bakın daha önce gönderdiğim çalışmalar da geldi karşıma. İşte yay dalgası, dalgalar, enerji, madde ve özellikleri vesaire. İşte bakın gördüğünüz bu madde ve özellikleri az önce gönderdiğim test oluyor. Ayın 3'ünde başlangıç, ayın 10'unda bitiş olan madde ve özellikleri testi devam ediyor diyor. Bunun üstüne ben çift tıklıyorum ve tıkladıktan sonra bakın sınıfın isimleri sildim tabii ben buradan. Burada 9A sınıfının listesi geldi. Tabii ki daha yeni gönderdiğim için yani hepsinde başlamadı yazıyor şu an. Başarı durumlarına göre, hani ne kadar yaptıklarına göre tamamlama durumu, ortalama sınav performansı, bunları buradan gözlemleyebileceğim. Bu şekilde arkadaşlar kendi yaptığım testleri de EBA üzerinden gönderip bunun başarı durumlarını, ne kadar yapıldığını, ödevlerin yapılıp yapılmadığını da gözlemleyebiliyorum. Başarılar diliyorum. İyi çalışmalar.